Son videomuzda evlenme kararı ile ilgili bir özet bilgi aktarmıştık. Şimdi evlenme kararı çok önemli bir karar olduğu için bunu birkaç videoda sizi sıkmadan birkaç videoda anlatma gereğini hissettim. Şimdi bu videomuzda evlenme öncesi, yani karar, evlenme kararı aşaması öncesi arkadaşlıkla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Evlenme kararı eşlerden itibaren evlenecek kişilerin ailelerini, yakınlarını, doğacak çocuklarını ve toplumu etkileyecek önemli bir karar olduğunu hepimiz biliyoruz. Evlilik rastlantısal bir olay olamaz. Ve bir doğal süreci vardır. Nedir? Ee, görüşme, tanışma, arkadaşlık, e, işte evlenme kararını vermişsek söz, nişan, nikah, düğün, birbirini izleyen aşamalarla bu doğal süreçte evlenecek kişiler birbirini daha iyi tanıyarak evlenme kararının isabetli olması ve evlilik sonrası uyum ile mutluluğun sağlanması için bu doğal süreç yaşanmaktadır. E, bu süreçte iki kişinin birbirini iyice tanıması, e, ki daha önce de söylemiştik, kendini öncelikle tanıması, evlilikten beklentilerini, arzularını, nasıl bir evlilik yapmak istediğini, ortak özelliklerini, ne kadar ortak özelliği var. Ortak özellikler çok önemli. E, bu ortak özelliklerin artmasıyla evlilikten sonraki uyum ve mutluluk sağlanmaktadır. Bunların tespit edilmesi gerekiyor. Bunların tespit edilmesi için de öncelikle ciddi bir ilişkiye girmeden arkadaşlık yelpazesini geniş tutmak gerekiyor. Arkadaşlık yelpazesini geniş tutarak seçimin doğru yapılması sağlanmakta.
Bu arada tabii ki e, duygu ve akıl dengesinin korunması gerekiyor. Yani işte çok beğendiniz, fiziksel özellikleri çok iyi, işte ama bağımlılığı var. Ay işte beni seviyor da yapıyor. İşte bana aşık, ondan e, işte içiyor mesela, alkol alıyor. Bu evlendikten sonra da devam ettiğinde sorun teşkil edebilecektir. Yani duyguyla akıl yan yana gitmelidir. Duygusuz da bir beraberlik, e, hoş bir beraberlik olmayacaktır. Tamamen mantığa dayalı bir ticaret ilişkisi gibi. Bu da uygun değildir. Duyguyla e, aklı e, dengelemeli ve e, kendimizi karşı tarafa olduğumuz gibi değiştirmeden samimi ve olduğumuz gibi e, bildirmeli. Karşı taraf da bize aynı şekilde bildirmeli. E, ve arkadaşlık ilişkileri içerisinde ölçülü ve saygılı olmalıyız. Niçin? Zaten evlilikte de saygı ve ölçü çok önemli. Evlilik öncesinde de e, sabırlı olmalı. Karşı tarafı iyi tanırken bir taraftan da sözlerimize dikkat etmeli. E, evlilik kararı almayacaksak ayrılma durumunda dahi e, birbirimize e, saygıyla anmalıyız ki e, mutluluğumuz e, daim olsun. E, üzüntü duymayalım, kötü şeyler hissetmeyelim, negatif duygulara yer vermeyelim. Hep pozitif duygular bizim hayatımızda bize fayda sağlamaktadır. Arkadaşlık ilişkileri ölçülü ve saygılı olmalıdır dedik. Arkadaşlık yelpazemiz geniş olmalı dedik. Ve biz e, ayrılma durumunda, yani evlilik kararı almayıp arkadaşımızı e, hadi arkadaşım yoluna, biz seninle beraber yapamayacağımız dediğimiz zaman taraflardan biri diğeri hayal kırıklığına uğramayacaktır. Onun için evlenme sözü ile arkadaşlığa başlamamak gerekir. E, evlenme sözü karşı tarafın e, kendisini belki değiştirmesine, e, işte kendini olduğundan farklı tanıtmasına yol açacaktır. Biz de diyeceğiz ki evlendikten sonra aa ne kadar değişti. Değişmedi. Gerçek karakteri o. Ama e, evlilik olacak diye işte bir süre sabır gösterdi. Mesela bir taraf sürekli konuştu, diğer taraf dinledi. Ama evlendikten sonra bu böyle olamayacaktır. E, bu nedenle itidalli davranmakta, e, evlilik kararı alırken e, gerçekten ne istediğimizi bilip, özeti bu. Ne istediğimizi bilip bu özelliklere uygun kişiyi, gerçekten bu özelliklere uygun e, kişiyi seçerek geniş bir yelpazeden e, başlarsak evliliğimize, evliliğimizde çok mutlu ve uyumlu olacaktır. Evlilik kararını biz devam edeceğiz. Bu oldukça geniş bir konu ama sizi de sıkmak istemiyorum. Ee, bizi izlemeye devam edin. Daha da güzel konulardan bahsedeceğiz. Bu arada eğer aklınıza gelen evlilik kararı ile ilgili ya da başka takıldığınız bir konuda bir sorunuz varsa lütfen bana Facebook ya da işte Instagram mesajdan sorularınızı gönderin. Ben de size en kısa sürede cevaplarını ulaştırmaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. İnşallah size faydası olacaktır. İyi günler diliyorum sevgilerimle.